2024-2025 eğitim öğretim dönemi maalesef büyük sorunlarla birlikte başladı. Eğitimin kalitesizliği, değişen müfredat, atanmayan öğretmenler, öğrencilerin beslenmesi gibi birçok sorun varken şimdi bir de okullarda temizlik sorunu ortaya çıktı. Okullarımızda şu an hijyen ve temizlik sorunuyla karşı karşıyayız ne yazık ki. Günlerdir birçok şikayet alıyoruz. Okullarımız pislik içinde. Çocuklarımız hijyenden uzak, sağlıksız koşullarda eğitim alıyorlar. Yeterli temizlik personeli olmadığı için okulları, sınıfları ne yazık ama ne yazık ki annelere, velilere temizletiyorlar. Veliler ellerinde kovalarla okul temizliyor ya da çöp topluyorlar. Ancak şimdi daha vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Derste olması gereken öğrencilere ders saatinde bahçede çöp toplatılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Ders saatinde öğrencilere çöp toplatıldığına şahit olduk. Bakın, burası Ankara'nın göbeğinde, Dikmen'de bir lise. Milli Eğitim Bakanlığı'na 6 kilometre, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de 2 kilometre uzaklıkta bir lise. Beden eğitimi dersinde olması gereken öğrenciler ellerine eldiven takıp çöp torbası alıp bahçede çöpleri topluyorlar. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Derste olması gereken çocuklarımız çöp toplarken hiç mi utanmıyorsunuz? Tarikatlarla, cemaatlerle protokoller imzalayıp onlara para aktaracağınıza okulların temizliğiyle ilgilenmeniz gerekmiyor mu? Okul tuvaletlerinde sabun yok, kağıt havlu yok, tuvalet kağıdı yok. Peki bu tablonun sebebi ne? Tasarruf tedbirleri. Okullarda temizlik personeli ve temizlik malzemeleri üzerinden tasarruf tedbiri olmaz. Bu dönem okulların temizlik görevlisi ihtiyacını karşılayan İşkur'un toplam yararına programı değiştirildi. Tasarruf tedbirleri kapsamında temizlik personelinin iş gücü uyum programından karşılanmasına karar verildi. Bu programa göre haftada 3 gün ve azami 22,5 saat çalışma süresi öngörüldü. Geçen yıl temizlik görevlilerine 17 bin liralık asgari ücret verilirken ancak bu dönem ücret ayda 8.447 lira olunca yeterli personel bulunamıyor. Tasarruf edecek yer kalmadı da her yerde tasarruf yaptığınızda sıra okullara mı geldi? Siz saraylarda saltanat sürün, israfın her türlüsünü yapın diye vatandaş okul mu temizleyecek? Öğrenciler çöp mü toplayacak? Bir an önce bu yanlıştan dönün. Bütün okullara yeterli sayıda temizlik personeli alımı yapın. Temizlik için gerekli olan tüm malzemeleri temin edin. Veliler ve öğrenciler sizin köleniz değildir.